Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Erkek Lisesi'ndeki spor festivalindeyiz. Bugün farklı bir konseptle beraberiz arkadaşlar. Her zaman barfiks Dips Challenge artık nereye kadar? Bir günde bütün erkekleri en az bir defa yapmış olan Barbell Curl Challenge'ına davet ediyorum. on on beş tane arkadaşımız var. Yine nacizane ödüllerimiz olacak. Çok basit bir sistem. Z-bar'ı aldık, ağırlıkları düzelttik, kalk. Bak. Bundan sonra yapacağınız en küçük momentumda sayma. Zaten hareket zor, kilo ağır. Bir tekrar bile size yarışmayı kazandırtabilir. Geldim şu. Bak görüyor musun, sadece kollar. Full saldım, çektim. Her tekrarda aşağıda bir saniye bekleyeceksin. Şu yok yani. Bu yok. İndirdim, bekledin, devam. Yani dead stop'lu yapacağız. Anlaşılmayan nokta var mı? İlk yarışmacımızla başlayalım. Dora Demirbaş. En ufak momentumda hareket tekrar sayısı sayılmayacak. Dora için büyük bir alkış. Evet. Bir, gövde yukarıda. Dik dur. Sekiz. Teşekkür ederim kardeşim. Beyler maksimum tekrar. Hani aşağıda dinlenme şansınız yok. Bekliyorsun, basıyorsun. Bekliyorsun, basıyorsun. Tamam mıyız? Sekiz tekrar sayısı Dora. Ali Ulvi. Yedi. Alkışlarla gönderelim kardeşimizi. Haydi bakayım Arda. Bir. Bir motivasyon alkışı verelim arkadaşlar ya. Altı. Haydi be. Tamam kardeşim, zorlama. Yedi tekrar. Bravo. Sıradaki yarışmacımızın ismi nedir? Bir. Biraz daha gövdeli olsun. Yukarı. Evet.
Daha fazla yap.
Tamam kardeşim. Maksimum dinleme süren doldu.
on iki çıkar ben. on ikiden fazla çıkar.
On tekrar. Yaz kanka. Bir. İki. On üç.
Hadi.
Bir tane on üç var.
Tamam, iki, bana
Bir. On dört yeni rekor, bir alkış beyler. On beş.
Bitti. Dinlendim bayağı. on yedi tekrar. Bravo kardeşim. bir. Evet, her tekrar aşağıda bekle. Bravo. iki.
We gon' burn it down.
on yedi yeni rekor beyler.
Helal be. Devam devam.
on sekiz.
yirmi yirmi en az.
on dokuz.
yirmi yapmadan bırakma.
yirmi. Bravo. Büyük bir alkış. Hadi tamam.
Birkaç kişi daha var.
Şu bir. İki, aynen aşağıda bekliyoruz.
Murder, go crazy, berserker. I killed it, it's murder, go crazy.
on beş tekrar, bravo. Haydi bakalım, güç senin olsun. Bir.
Berserker.
Haydi. Ah. on bir. Teşekkürler Çağatay. Evet.
Burak Mert. Bunun altı Burak Mert. Yok mu?
Burak Mert. Bir.
Change the station with the new shit. Change the station.
Genel yani.
Haydi bakalım. Bir. Biraz daha gövdelik olsun. Aynen bu. İki.
Change the station. Change the station. Change the station with the new shit.
on altı.
Hadi hadi hadi. Devam devam devam.
on altı tekrar. Bravo. İsmin nedir? Şimdi arkadaşlar yarışmadaki kişiler bitti. Dışarıdan katılımlar da geldi. İsmin nedir? Furkan, Furkan Sarıca.
Sen yap sen yap.
Bir. Evet, aşağıda beklesin. Bravo.
Nerede?
on beş. on beş tekrar. Bravo. Bir de bana şu rekarnetinden bir tane çeksene. Var ya ne tatlı.
Ya Ergün bir şey
Kulüpte hep şov yaptı. Biraz sendeyiz. Bir. İki. On. Teşekkürler. on tane set attı gitti adam. Ha. Ooo. Doğuştan gel.
Bunu saymadım. O zaman haydi bir tane daha. Ah bunu saydım. Güzel. Aa. on beş. on beş tekrar. Gayet iyi. Eline sağlık. O zaman kameralara birkaç tekrar yapabileceğini söyle bakalım.
Geçen hafta da aynısı oldu ya.
Aa, geçen hafta da bak seni buluyorum.
Çocuktan sonra ben varım. Ben on beş dakikadır bekliyorum. on iki diyorum ya.
Ka on iki tekrar. Hadi bak. Bir. Aynen beş bekle. Evet. İki.
And underneath the rows of trees, I will see you where.
Teşekkürler. Teşekkürler. on yedi tekrar.
Söyle.
Gayet iyi. Bak bu kardeşimiz de on dokuz tane yirmi tane yapacak. İsmi nedir alan söyledim? Can. Can.
Sarı Aslan.
Sarı Aslan, haydi bakalım. Bir. İki. Bu ne lan? Adam oyuncak gibi oynuyor. on altı. on altı tekrar. Bravo. Bravo kardeşim. Sıradaki yarışmacımız Yusuf Bey. Haydi. Bir.
Daha öyle çıktı ama abi.
Saymadım kanka. Biraz daha yukarı kalmış. on beş. Güç var. Bir tık da tekniğe oluştursan rekora koşardın. on beş tekrar. Aynı aşağıda bir saniye beklet unutma.
Bravo Samet.
dört. Aşağıda beklet. Evet.
Ben bununla antrenmanı yapmıştım.
beş. altı.
Öyle bir
yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. Bekletleri ver unutma kanka. on iki. on üç. Bravo. on dört. on beş. on altı. on yedi. on sekiz. on dokuz. yirmi. yirmi bir. yirmi iki. yirmi üç. Bir alkış gelir mi?
Bravo.
yirmi dört.
Samet neredesin Samet?
yirmi beş.
Neydi? Neydi ne olmuş lan?
yirmi altı. yirmi yedi. yirmi sekiz. Biraz daha. yirmi dokuz.
otuz bir, otuz bir.
Otuz.
otuz bir, otuz bir gelir.
Bir.
Yaptı yaptı. Bitirdi, bravo. Son yarışmamızda şampiyonu bravo, bravo. Tekrardan buraya takdim edelim. Gerçekten olağanüstü bir performans ve otuz bir tekrar sayısı manidar. Demek istediklerim var mı?
Öncelikle bu sayıyı da arkadaşlar için bıraktım. Normalde kırka kadar gidecektim.
Basketbolcu vesaire mi?
Basketbolu B G L'de bıraktım. Şimdi arkadaşlarıma koçluk yapmaya geldim.
Bravo.
Burası da çok güzel olmuş. Yarın basketbol kupasını alırken görüşürüz.
Bravo. Görüşmek üzere. Stay fit.